Şeyi Baba Kali mi gelsin? Kled. Kled artık gelsin değil mi ya? Ne dediniz ya? Oo, Sir Kled de var çağrıda. Of of of. Uzun zamandır çok o çok istenen Kled. Ama Flash Ignite değil mi chat? Flash Ignite, Flash Ignite. Demolish'imi de alayım şuradan. Damage and Sustain D P S. Öyle ben bir aynen bu Rampage on numara. Demolish. Bomb Plating tribine gerek yok ya. Second Wind de bizim işimizi çözer. Böyle Ignite, e, Exhaust Allahsız Kled Gaming mi yapsam ya? Ne diyorsunuz o Allahsız Kled'e? Gnar'a kill vermeyin daha. Öyle dön bir tane vur. Ghost'u da bas oğlu seni. Çekilsiniz ya. Bravo yani. Aa, Ezreal E açmış la. Hadi be. Yok mu lan ora? Aa. Aa. Oğlum bu Gnar nerede? Aa, attığı Q'ya bak ezik. Tamam bir chillleyelim. Bir iki üçü görmemiz lazım chat ya. Ignite'la da oynuyorum. Ignite'ımız da mevcut hala. Ama bu kadar da böyle deep girip farmlara öyle bir şey yapmamam lazım aslında. Bir tane daha. Bit. Tamam. Aa, yanlışlıkla pot içtim ya. Dur bakayım, bu bana bir kesme angle'ı vermiş olabilir ama şu an. Oğlum benim Q'm nerede lan? Ben Q'yu atmadım mı? Güzel. Ölmeyecek. Aa, öldü. <laughs> Baba Kled. Aman Allah'ım, bu Kled kim? Oh, on numarada bir reset aldım. Ay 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 Kenan'ım. Kenan'ım ay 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 Kenan'ım. Şöyle var ya, pickaxe'ı da alırsak ben beklerim bunu ya. Of, şu pickaxe'la birlikte şu an atladım mı? Bir yarı can koya özlemişim ha. Babak ne diyorsunuz Kled'i? Oğlum ben bir ara fena Kled oynardım ha chat. Hatırlıyor musunuz? Babaglet derlerdi bana. Ha? Babaglet dediklerini hatırlamıyor musunuz siz bana? Domalın oğlum sadakatleri. <laughs> Tamam, chillleyelim, bir sakin olun. <laughs> Domalın oğlum, sadakatli sizi. Hiç burada yani pok yemenin bir anlamı yok. Mal gibi pok yemeyelim. Oy, ama bunu da hani şöyle vururum ben bu eşeğe. Has eşeğim benim, has. Bu yayıncının adı Volibear değil miydi? Benim adım Volibear mı? Hoppala, işte Panky burada nefis C S'ink yapmaya devam ediyor. Kulenin altında resmen hiçbir minyonu kaçırmadı. Panky neden bu takıma geldiğini ve ne kadar üst düzey bir tecrübeye sahip olduğunu buradaki kulenin altındaki farm alışından tahmin edebilirsiniz. Bir tane bile kaçırmadı. Panky. Panky bir anda orada atıldı üstüne. Ama bu berbat bir takas Panky için. Aa, herif daha E atmadı ha. Panky burada birazcık abartmaya başladı mı? Panky okudu burayı, okudu. Aman Allah'ım. O Gnar öldü. Evet, o Q'yu yemediğim iyi oldu. Şu Q'yu bir ananı. Onları yeme Uğur ya. Neyse, Graves var karşıda ya. Panky tecrübeli üst koridor. Skill yemiyor. Skill, skill. Tecrübeli üst koridor. Bu oyunu yapıyor bu çocuk. Üst düzey tecrübeli üst koridor ondan da kaçtı. Yip yip. Bir çilleyelim. Ulan ben var ya buna flash bile atarım aslında ya. Ne diyorsunuz? Mesela oynuyorum ya. Hani yapacak bir şey yok. Hani biz de bu oyunun hani yalayıp yutmuş, zamanında bu oyunu iyi oynayacağız diye saçlarından vazgeçmiş bir mukabele, oyunun ince işini öğrenmiş bir adamız. Orada oyunun kaderini belirleyici hareketi yapıyor derken Panky bir plate daha alayım da öyle öleyim, tamam mı? Panky! Bir takla daha! Onu da kessem var ya direkt S K T sözleşmeyi uzatır böyle imzalardık. Ha? Direkt hani sözleşme gelirdi orada. Oo, şar şu an felaket oturdu. Aa, Gnar oraya gitmiş. O mini Gnar'dır ama ya. Bir şey yapabilir mi? Yapacak. Harbi yaptı lan. Ha yok, yapamadı. İyi, ben buradan demolish'im de var. Bir de bakabilirim aslında, biliyor musunuz? Şöyle şurada bir inceden bir diğer wave'i de hızlı bir şekilde bir alalım. Şu an bir bakacağım bir de.
Ölme! Oh be! Aa sen niye öldün Zoe? Zoe! Zoe! Ya da dur, tank itemi bakabiliriz ya. Şöyle bir hani Iceburn, Iceburn anladın mı? Graves Sama buralarda. Ben kaçar yani. Neyse ultim gelince ben bir daha bir mid'e bakmak istiyorum ya. Graves hala burada olabilir, o yüzden biraz dikkatli oynuyorum chat. Yeni sezon on birinde başlıyor ya galiba oğlum. on birde başlıyor. Yat oğlum o ananı doğru eşeğim benim. Benim has eşeğim. Çok güzel bir zamanlamada girmedim mi ama chatim Gnar'a? Hani tam böyle Meganar'ı falan bitti eşeğin. Hani tam oturdu yani. T P'si vardır ama bence o adamın. Ne diyorsunuz? Ben bence çıkayım ya. Keşke direkt çıksaydım ya. Helal, shutdown yaptı. Aa o Q'm benim değmedi mi? Yalnız herif beni şu an. Dönüş oğlum aynen. Panky bu büyüklük halis mi dedi? Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı. Hiç sıkıntı yok. Gnar harbi sinirlenmiş yani eleman. Oğlum benim şey niye dolmuyor lan? Lan! Dönüş, dönüş. Ana. Oğlum benim bar niye dolmadı lan? Oğlum benim bar niye dolmadı? Pasif bekleme süresinde miydi? Has eşeklerin korkulu rüyası Panky. Lan böyle pasifim ben a**ayım lan. Ne Sonic bir çarmış bu Kled. Niye kimsenin oynamadığı belli oldu. Zaten bir tek olaya inip dönüşmesi, ona da pasif süresi koymuşlar. Kim oynar bu çarı? Tabii kimse oynamaz. Abi Five Ronin tapa eski Krev oyuncusunu almış, ne düşünüyorsun? İnan kardeşim dün gece uyku uyuyamadım. Oğlum odamı iki saat kestik. Adam da benden daha fazla item var la. Gördünüz mü saygıdeğer sayın seyirciler? Kesebileceğimden emin değilim bu adamı. Büyük minyonu kaçırsın diye uğraşıyorum ama kaçırmadı pezevenk. Kaçırdı kaçırdı. Aha Darius onun E'si yok kankam sen gel gel dive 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 eşeğim benim gel. Abi işte bu da narı bildiğimi belli eden o ince movement'ı gördünüz mü? Gnar'ın E'sine şunu yaptım bak. Bak hani adam double jump atacaktı ya. Hemen böyle bak kafayı şöyle yaptım. Adam yere bastı, E'sini failledi.
İşte biz de abi bu, bu şeylerde iyiyiz. Allah'a şükürler olsun. Hı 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 hı. Ben bu kuleyi de alırım bence. Ne diyorsunuz? Ya şöyle Hullbreaker, Hullbreaker anladım. Böyle bir side lane'den gitsek mi ya chat? Aa, adam şununla geliyor ama ben bu kuleyi alacağım. Al hadi bir tane vurayım da öyle gitsin. Ben bu adamı kesemem ama onu ben size söyleyeyim yani. Olsun, iki double double turret yani chatim. Salak bir de flash attı. on numara yani. Pas eşeğim gınar anladın mı? Götman doğusu. Ya şu çarı bir D üç, D bir falan yapsam oynarız da D dört ile olunca şey yapamıyoruz. Abi lütfen o fotoğraftakinin sen olmadığını söyle. Benim. <laughs> Abi bir dakika, orada bir mevzu var. Geldim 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 geldim. Uy Graves gel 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 Graves Graves Graves. Graves gel oğlum, gel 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 gel. Eşeğim benim. Has eşeğim has. Nasıl yapıştım vampir Drakula'nın yarasaları gibi böyle asıldım pezevenge, gördün mü? Böyle asıldım da va peşini bırakmadım ya. Oğlum biz lölcüyüz lan. Çıkı çıkı. Bırak gelsin, bırak bırak, geldim geldim oyna. Ben buradan flash'ı koyar kaçarım. Panky the Dodge Mechanic. The Dodgeable Mechanics. Aman tadımız kaçmasın ya Ali Rıza abi. Oğlum o Senna ne olmuş öyle lan? Kanka o hareket ne ya? Darius sen nasıl bir çocuğusun ya? Onun farkındasın değil mi Darius? Nereye atladı o? Yalnız ben bir dönüşürsem bunlara sıkıntı yaratacağım ama. Hadi hadi lan Joey. Aha tuttu tuttu tuttu, çok iyi. Aa bir dönüş. Aa, neyse lan Gnar'ı öldürdüm. Bir dönüşsem bir de Goredrinker'ım olsa orada. Ya böyle ben böyle dalan off tank bruiser şampiyonları çok seviyorum be abi. Sizde de var mı ya chatim? Böyle hani Renekton, Menekton, Irelia. Ben abi Assassin sevmiyorum ya. Bir Graves top oynayayım ya bir ara size. Abi o zaman Olaf oyna. Ha işte öyle öyle çarlar, anladın mı? Olaf Mola hani öyle Barzani çar olacak. Geleyim mi oraya?
Flash'ın yok değil mi? Vereyim ya. Baron gel beni dinle, gel beni dinle, gel beni dinle. Zaten oyunu kaybedeceğiz. Gir bir anda şu barona. Gel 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 gel. Gel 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 gel. We will turn. We will turn. Turn. Okay. Get position. Nasıl yazılıyor lan? Lavuk Meganar mı gidecek? Sizin ben ana abi, siz madem o baronu almadınız, ben sizin de o ana yiyeyim, tamam mı? Ben sizin vallahi o tövbe estağfurullah. Tamam ver abi F F'i, ver ver. Ver F F'i madem sen öyle çocuğusun. Just come. Bilmiyor da neyse ya, Diamond dört ezikler ne anlar. Ya orada biz Baron'a niye çağırıyorum oğlum? Herif zaten Gnar side lane'de, anladın mı? E bırak adam gelsin. Zaten heriflerden bir tane adam eksiltmişiz, Ezreal. Hani bırak bir fight force'layalım. Bırak top'ta Gnar öyle tower'a vurmasın, bir gelsin. Ama bilmezsin işte sen. O yüzden D dörtsünüz. Designer parlıyor dişlerim altından. Anladın mı? O yüzden bunlar Diamond dört atam. Sakin olayım ben. Hani hiç böyle bunlara şey yapmaya gerek yok. Hani benim de olmaz hani daha o baron gitmiş. Yok o baronu başkası almış falan. Ben şerefimle atarım F F'i, bakarım dalgama yani. ikiye dokuz Darius şekli. Mesela bu dakikadan sonra da daha Kled'li yaramaz yani. Darius Jungle works. Ee, looks like it doesn't work. <laughs> Hans'la D dört doğusu. Keşke Stans'ı Stans'ı böyle revanş mevanş. Tam böyle D dörtte doğu atılacak adamlar yani. D dört, D iki onlarla çok sarıyor oralar yani, biliyor musun? Hakan'la Stans'la böyle D ikide D dörtte. Gireceğim baba. Hop gel a**ayım. Şu oyunu bitiren o hareketi biz bir yapalım da çıkalım. Ha Rogo. Rogo ile böyle Plat birde falan oynayacağım. Gold mold. Abi giren de sanır çıha bin puansı ama makara yapıyorum oğlum, biliyoruz biz de. <laughs> Ya şu Gnar ben olsam sanki oyunu kazanacaktım, anladın mı? YouTube'un birer like bırakın bak, sizin için farklı çar oynadık yerinde sırf siz istediğiniz diye. Şöyle bir tane daha çıtırdan şöyle bir farklı bir şampiyon daha. Mesela oradan da bir YouTube çıkardık mı on numara, ben ondan sonra girerim Master'dan çarı D bire düşürürken Gnar mınar, anladın mı? Biri ben oynayayım ya size, sen işte yeter ya. Tam bana YouTube'a gider bence oyun, niye gitmesin ki? La ne göndersen like atıp yukarı. Babak tamam sen atıyorsun babakım eyvallah ama belki adam unuttu, ona hatırlatıyoruz.